Nikahına mı gidiyorsun kızım? Ha? Babanı çiğneyip böyle kaçar gibi. O imzayı attığın gün beni gömmüş olursun kızım.
Başka bir yol bırakmadın ki baba. Senin için ya. Senin için, senin bir telefonunla ben aşık olduğum adamı yarı yolda bıraktım baba. Sırf seni ezip geçmeyeyim diye. Ya ben denedim. Ben denedim. Ben kimseyi kırmayacak bir yol bulmayı denedim ama yok baba ya. Yok, ben bulamadım. Sen görmedin mi baba bizim birbirimize ne kadar aşık olduğumuzu sen görmedin mi baba? Ya bu kasabaya karlar yağdı baba, karlar eridi. Ya gönül dağından taşlar, kayalar yuvarlandı baba. Bak bizim halimize dağ ağladı baba, taş ağladı da sen. Sen inadından vazgeçmedin. Sen bizim sevgimizi görmezden geldin baba. Geçer sandın ama yok. Yok, geçmeyecek.
Asuman, kızım, ben ne yaptıysam senin iyiliğin için yaptım. Önünde böyle dimdik, bir kaya gibi durayım ki saçma sapan rüzgarlara kapılma istedim. Ben senin babanım her şeyden önce. Bunun böyle kolay olacağını mı sanıyorsun? O imzayı attığın gün hayatımız günlük güneşlik mi olacak sanıyorsun Asuman?
Biz kolay olacak demiyoruz ki başkanım. Ama ben sizi biliyorum. Kızıma bakamazsa diye korkuyorsunuz. Bizi denk görmüyorsunuz. Ama ben her şeyi göze aldım başkanım. Yani ben gerekirse taşı sıkar suyunu çıkarırım. Ama Asuman'a bir günden bir güne cefa çektirmem, merak etmeyin. Ben Asuman'ı seviyorum başkanım. Vallahi çok seviyorum. Yani önümüze çıkacak hiçbir şey de sizin yolumuzda durmanızdan zor gelmez.
Başkanım gelin izin verin. Sevenlerin önünde daha fazla durmayın ha.
Münir Bey, bakın siz de tamam derseniz her şey güzellikle çözülecek. Heh?
He baba? De ki güzellikle halledeceğim. Hemen dönelim kasabaya. Her şey usulünce olsun. Ama yok dersen ben bu defa kararlıyım baba.
Bunun olmayacağını biliyorsun kızım. Çok büyük bir yemin ettim. Ben ölmeden bu adam evimize damat olarak giremez kızım.
Ben artık o küçük kız çocuğu değilim baba. Hayatımı senin ayak izlerini takip ederek geçirmeyeceğim. Zaten ben sana bıraktığım kasette her şeyi anlattım. Daha sana da gerek yok. Nikah memurum olmanı isterdim. Şimdi bizi getirdi şu hale bak. Hadi Ramazan gidelim.
Lan uçtu. Koş koş. Başkanım.
Münir Bey. Baba.
Başkanım.
Baba. Baba dur. Babacığım baba aç gözünü baba.
Ambulans, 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 ambulans çağırın, ambulans, ambulans, ambulans yok mu?
Ya bir durun, bir durun, nefes alın.
Ambulans yok mu? Vallahi Amcaoğlu.
Asuman.
Amcaoğlu yok. Yiyemeyiz amcaoğlu. Kaldır. Kaldır, kaldır, yardım.
Baba. Babam. Babam. Babam ne olur aç gözünü babam ne olur. Yapma ne olur bırakma beni. Babam.
Amcaoğlu. Hadi gözünü seveyim amcaoğlu, bas gaza bas.